Evet değerli takipçilerim, bugün Ferroli Kombi Reset ile ilgili bilgi vereceğiz. Bugün şimdi cihazımız hataya girmiş A sıfır üç. Şu şekilde cihazımızın A sıfır üç aşırı ısınma hatasıdır. Cihazımız aşırı ısındığından dolayı bir hatayı vermiş. Şu anda pompamız bayağı sıcak. Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra bu şekilde reset attığınız zaman cihaz, evet, bakın şu anda normale döndü elli derece olarak. Şu an artık cihazımız, bir sıcak suyu açalım. Reset atma işlemimiz.
Suyumu açalım dedim.
Evet, sıcak suyu. Bu şekilde Ferroli Kombi'yi reset atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sıcak suyu açtığımız için derece düştü. Ve cihazımız bir de çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi derecemiz yükselmeye başladı. Bu şekilde Ferroli Kombi'ye reset atma, at, atma işlemi bu şekildedir. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.